Merhaba arkadaşlar. Bugün de çok yepyeni bir yemekle karşınızdayız. Bugün size maklube yapacağız. Maklube bir Arap yemeğidir. Daha çok da bizim doğu bölgelerimizde, Mardin, Siirt o bölgelerde de yaygındır. Herhalde orada Araplar biraz fazla. Evet arkadaşlar, ben şimdi size malzemelerini sayıyorum. 2 tane patlıcanı gördüğünüz gibi bu şekilde doğradım. 2 tane patatesi bu şekilde doğradım. Ve 3 tane tavuk budunu haşladım ve şöyle dittim. İran pirinci arkadaşlar. Yani Arap yemeği olduğu için özellikle bundan aldım. İran pirinci. 4 su bardağı pirinci ıslattım. Çünkü bunlar piştiği zaman iri iri ve lezzetini de veriyor. Burada tavuk suyum kaynıyor. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Ve biraz karabiber, toz biberimiz var. Tuzumuz var. Şimdi ben ilk başta bu patateslerimizi kızartmakla başlıyorum. Evet, patateslerimiz kızarıyor arkadaşlar. Biraz bol yağ koyarsanız daha iyi olur. Çünkü yağ çekmesin istiyoruz. Böyle altına da peçete koyuyorum. Yağlarını emsin. Sırayla kızartacağız. Tamam.
Ben de bunun yanına bir domates salatası yapayım bari.
Evet. Bunu birkaç çeşit yemekli olmaz arkadaşlar. Bolca yapacaksınız. Yanında bir domates salatası nefis. Hiç başka yemeğe gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımıza geldi. Şu kadar görüyorsunuz tereyağı koyuyorum tencereye. Bunda biraz etimizi kavuracağız. Daha lezzetli olması için. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzu koyuyoruz. Böyle biraz kavuralım. Bu da lezzet açısından. İsterseniz bunu kuzu etiyle de yapabilirsiniz.
Derisinden içinde derilerini temizliyoruz.
Misafir geldiğinde çok güzel yapılacak bir yemek maklube.
Ve çok da basit. Bakın şimdi şöyle biraz tuzumuzu atalım.
Çok basit, çok lezzetli bir yemek.
Bakın şöyle bir tatlı çay kaşığı karabiber ve toz biber. Bunu da üstüne koyalım. Şimdi hiç kapatma Merve.
Tereyağda kavurduk ki daha lezzetli olsun diye.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu kapatıyoruz. Pilavımıza geçiyoruz. Kavruldu. Tereyağı güzel bir koku saldı. Misler gibi kokuyor şu anda. Şöyle yapalım. Şimdi patateslerimizi sıralıyoruz. İsteğe göre ben 2 patatesle yaptım. 4 tane de yapabilirsiniz. O damak zevkinize göre yapıyorsunuz. Yağlarını da süzdürdük peçetede. Evet. Şimdi sıra geldi patlıcanlarımıza. Şimdi
Ben pirinci yakından da göstereyim size. Bunlar uzun ince.
Bir yoldayım. <laughs>
Şöyle şu şekilde.
Tamam. Şimdi arkadaşlar 4 su bardağı yaptım. Ama o kadar şişti ki pirinç. Herhalde tencereye fazla gelecek. Ben hepsini dökmek istemiyorum. Tencerem küçük geldi. Yok, küçük de gelmeyecek mi acaba ya? Şöyle koyalım. Çünkü daha kabarma payını da verelim. Bir kaşık daha koyalım. Tamam. Evet. Böyle gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle birazcık tuz atalım arkadaşlar. Yarım şeye de attık çünkü. Dibinde de etimizde de var. Evet. Şimdi arkadaşlar tavuk suyumuzu salıyoruz.
Bu da püf noktası.
Evet. Birazcık daha koyuyoruz. Bakalım. Evet. Kaynayınca kısacağız. Melikeciğim bunun kapağını şurada büyük bir kapak. Evet arkadaşlar bir bakalım. Şöyle yapıyoruz. Dibinde su var mı yok mu? Evet, suyunu çekmiş. Suyunu çekmiş. Şimdi bunu birazcık dinlendirmeye bırakıyoruz. Yani bir 10 dakika kadar dinlensin. Sonrasını göreceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar, pilavımızın dinlenmesi de bitti şu anda. Şöyle bir sallayalım. Çünkü bunu ters yüz yapacağız. En güzel olay bu şu anda. Bakın şu tepsimizi görüyorsunuz. Evet. Evet, sürpriz ne çıkacak bakalım. Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yemeğin sonuna geldik. Nefis bir yemek oldu ve bu yemeğe yeme de yanında yat derler. Nefis bir gavurdağ salatamız var burada. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, hepinize afiyet olsun.
Ve afiyet olsun. Öpüyoruz.
Öpüyoruz.
Hoşça kalın.